Değişimi de ilk olarak bence yani bir tanrı arayışı var. Bu tanrı arayışı biraz daha içsel, biraz daha Jean-Jacques Rousseau, Spinoza gibi daha doğaya, daha insanın vicdanına, insanın doğasında bulunabilecek bir tanrı anlayışına dönüşüyor. Yani burada da kurumsal, kilisenin kurumsallığına, hatta devletin kurumsallığına, yasalara, devletin belirlediği doktrinlere, ilmihal, yani dinin içindeki ilmihal kurallarının dışında bir tanrı arayışı var. Kendi insanın kendi içinde tanrının anlamını, gerçeğini bulabileceği, daha çok ahlak üzerinden, şiddet karşıtlığı üzerinden, yoksulluk üzerinden, zengin yaşamayı mesela kötü görmeye başlıyor. Varlıklı yaşamanın insanın ruhuna, kendi, kendi içindeki ruhuna zarar verdiğini ve Tanrı'yı e, bulmasına engel ola, engel olacağını düşünüyorum. Biraz daha Hristiyanlığın Matta'daki dağ vaazının çerçevesinde bir Tanrı anlayışı var.